Evet, biliyorsunuz dün eşyalarımızı topladık. Tarsus'ta bir haftalık işimiz kaldı. Bugün de atölyeyi temizlemeye geldik. Sevgilim dur. Bir şey anlatıyorum. Ee, unuttum ya yine. Ha, Tarsus'ta bir haftalık işimiz kaldı. Sonra gidiyoruz. Burayı da temizleyelim. Sonuçta pis verilmez. Faturalarımızı iptal edeceğiz falan filan işte.
Biraz buruk hissediyorum.
Ben de biraz buruk hissediyorum.
Bura şey yani burayı güzel vakitler geçirdim. Biraz buruk hissediyorum. Ama aynı zamanda da e, iyi bir şey yapıyorum.
Kuş gibisin değil mi?
İyi bir yere gittiğimi hissediyorum. Onun dışında bilmiyorum ya, hayat işte. Bir oradasın, bir buradasın. Bugün varsın, yarın yoksun. Bilmiyorum.
Aynen öyle. Biraz garip hisler ama dün
Farkındaysanız gömlek giyebildim. Karavan bitti ya, böyle artık bir insana dönelim.
şu tuğlaları çok özleyeceğim ama bu tuğlaları. Vallahi bu tuğlaları bile özleyeceğim. Ecem suyu özleyeceğim. Bir de şöyle bir şey yaptık. Buranın eski sahibi tekrar buraya taşınacak. Kedilerimize mama aldık. Çocuklar da verecek. Merve'ye bırakacağız. Mama bittikçe sürekli mama yollayacağız. İsisi aldık. Ama bunlar keşke hepsini karavana alabilsek ama imkansız. Zaten bunların hepsi bebekti. Büyüttük. Peşlerini bırakmayacağız. Eski sahibi, buranın eski sahibi gelince zaten o da mama verecek. Biz de sürekli mama yollayacağız. Bunların elli tanesini büyüttük ya burada. Bak Black Panther uyuyor. Biraz buruğum ya. Hele çocuklarım için çok buruğum. Neyse ki başlarının çaresine bakacaklar, büyüttüler. Hep ben süpürürdüm. Sıra sende Tuncaykes Official.
İçimdeki ateşle.
Şu an aşırı mutluyuz. Neden? Artık elektrik faturası gelmeyecek. Çünkü Enerjisa iptal ettik. Digiturk faturası gelmeyecek, iptal ettik. Su faturası gelmeyecek, iptal ettik. İnternet gelmeyecek, iptal ettik. Şimdi doğalgaz kaldı.
Evet, şimdi geriye evet, doğalgaz kaldı. Doğalgazdan sonra onu da iptal edip birer kahve içip tekrar Tarsus'a döneceğiz. Bakalım, görüşürüz.
Aynen. Atölyemizi de temizledik. Kira da vermeyeceğiz artık. O kadar mutluyum ki kuş gibiyim ya. Normalde böyle yerlere girdiğimde çok çok geriliyordum böyle yerlere girdiğimde normalde.
Kuş buket.
Şimdi böyle haydi gibi giriyorum içeri böyle. Ah.
Evet arkadaşlar, T S öncesi proje çizildi bizim neredeyse. Sadece projeye bunu dahil etmedik. Şimdi bunu geri söküyoruz. Projeye dahil edilse bile muayene geçirmiyormuş. Yani T S'de de onaylanmıyormuş arkadaşlar. Bunun bazı testlere girmesi gerekiyormuş. Arkadaki araç için tehlikeli, evet, ben de zaten tahmin etmiştim. Şimdi bunu söküyoruz. Daha basit, basic bir sistem yapacağız. Ee, bunu söktükten sonra çatımız kalıyor. Çatı işini konuştuk, hallettik. Ee, yarın inşallah T S'ye gideceğiz. Onay süreci en korktuğum, en çok kafama takılan şeydi bu. T S'den geçecek mi diye. Şimdi göreceğiz. Bakalım, çalışıyoruz.
Güzel detaylar ekliyoruz. Aracımız pazartesi ya da salı günü tam net değil. T S'ye gidecek. Abim şöyle küçük tatlı lambalar yapıyor. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Ondan sonra mutfağımıza şöyle bir ayrıntı ekledik. Buradan tuşlu hop diyoruz ve gün ışığı ledimizi açılır kapanır yaptık. Orta taraflar iki yüz yirmi, sol ve sağ taraf yirmi dört volt. Bu da beş.
Ben de beş volt.
Gayet güzel duruyor. Bu da, bu da kendi ayrı yanacak. Örneğin yolda giderken göğüsten bir tuşla çat diye yaktık mı hop yolumuz, holümüz aydınlanacak arkadaşlar. Geliyor. Bir saniye dur, şuraya bir ışık açalım. Zak, nasıl ışığımız var? Bu bu arada test arkadaşlar. Eğer akmaz da başka bir yere akarsa parkelerin vay haline. Sonra vay ben duymadım, vay ben bilmeyen demeyin. Kontrol ediyoruz. Hiçbir şey yok. İçeriği kontrol ediyoruz. Hiçbir şey yok. Bir de arkaya, alta bakalım. Toplandı mı?
Şöyle yapınca ama daha hızlı ak.
Yukarı kaldırınca değil mi?
Şuraya. Hemen buna bir kelepçe yap şöyle bir. İki vida bir tane.
Boru biraz aşağıda kaldığı için ne yapacağız? İki tane vida atacağım. Sonra bir tane de cırt kelepçe atacağım ona.
Tamam. Nerede biliyor musun? Şöyle mi?
Tamam. Bidon mu? Ne yapacaksın?
Vida vurmaya şey yap.
Ama şey ya, delik bidon. Şurayı şöyle kaldıracağız. Buralara vida atacağız. Tamam. Su geliyor.
Su geliyor.
Güldür güldür. Vallahi geliyor.
Su akar güldür güldür, gel de yar beni güldür.
Arkadaşlar burada da şöyle bir vanamız var. Vanayı da alıyoruz. Örneğin bir yere geldik, boşaltacağız. Hop diyoruz, boşalmıyor.
Boşalmıyor.
Tam dolmadı daha.
Dediğin gibi orayı yükselteceğiz o zaman.
Anladın mı?
Evet sevgili seyirciler. Bu hafta ne yapıyoruz ve şu an nereye gidiyoruz?
Bura nereye? E beş mi bura? Ben mi yanlış geldim?
E beş, bilmem ben E beş. altı beş. <laughs> Şey, e, T S E'ye gidiyoruz. Hep T S I diyorum. T S E bu kez. T S E. T S E'ye gidiyoruz. Bizim için büyük gün. Eğer onaylanırsa artık muayene işi kalıyor. Sonra yollar. Tabii ki temizlik, iç dizaynımız var daha. O iş bende. Heyecanlı mısınız? Tuncaykes Official.
Vallahi biraz heyecanlıyız. Bakalım onaydan geçeceğiz mi? Zaten karavan yaparken hep böyle aklımdaki soru işareti şu devlet işleriydi.
Evet.
Şu devlet işlerini bir halledersek benden rahatı olmaz.
Yok.
Bak abi gidiyoruz. Vallahi arkadaşlar bu araçla yolculuk yapmak çok zevkli.
Heyecanlıyız. Çoğu şeyi çok zevkli. Aynen. Ki daha tam ev hali olmadı ama hala zevkli.
Kaptık az çok da.
Aynen.
İşte bir oraya vuruyorum, bir buraya vuruyorum. Bak abi gidiyoruz.
Yalan söyleme.
Evet abi gidiyoruz.
Vallahi Tuncay iyi şoför ha. Park etmesi de güzel.
Kızım biz buna ön kaldırıyoruz.
Ön kaldırıyormuş.
Belediye otobüsüyle yarışırken.
<laughs> Belki bir gün o kadar büyük yeni otobüsümüz de olur. Bize dua edin diyeceğim ama siz izlediğinizde biz çoktan yollarda <laughs> olabiliriz.
Sonuca
Ama yine de dua edin. Sonra muayene işimiz kalıyor ve sonra yollar. Haydi bakalım. Evet. T S E'ye geldik. Şu an aracımızı sokuyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı heyecanlı. Gerçekten çok heyecanlı. Nasıl insanlar? İyiler mi? Bak iyiler. Gel gel diyor adam. Gel gel diyen adam iyidir ya. Heyecanlı bir süreç arkadaşlar.
çok heyecanlandım.
Elim ayağım <laughs> titriyor.
Benim kapım, benim kapım.
Sevgilim ver onları.
Kapım, kapım.
Heh, dur.
Açtın mı?
Açtım.
Ve o büyük an.
Aracımızı bıraktık. Aldılar aracı valla.
<laughs> Evimi aldılar.
Şimdi inceleme başlıyor.
Memur beyi bekliyoruz.
Bizim için en önemli şey buydu yani en böyle kafamıza taktığımız şey buydu. İnternette de bununla alakalı çok bilgi var. Temiz bilgi de var, kirli bilgi de var. Yani takip edebildiğimiz kadar ettik. İlk elin günahı olmaz derler. Bakalım göreceğiz. Birazdan neyle karşılaşacağız?
Dualar, dualar.
Heyecandan ruhsatı
Sen ne kime benziyordun biliyor musun? Ses duyulmuyor ya, ben de kendi kendime konuşuyorum. Disipline giden öğrenciler olur ya müdürün odasında.
böyle duruyor.
<laughs>
Metre metre ölçüyor ya.
Evet, metre metre ölçerken kalbim durdu.
Dedim aha yukarıyla alakalı sıkıntı olacak.
Çok tatlı kibar bir amca ama.
Evet kibar.
Canım benim. Ankara'dan gelmiş.
Ruhsatı heyecanla böyle yapmış. Büküyorum bir de ellerim şöyle sanki suçluyum. Şöyle
Aynen, insan öyle. Ben de ispiyoncu kız dışarıda bekliyormuş gibi. Eyvallah.
şöyle bir tabii ki tabii ki hocam.
Dur dur. Sana zaten öldüm gülmekten.
Tuncay altına işemiş orada böyle. Tamam hocam, tamam.
<laughs> Evet, iki gün sonra onaylanacakmış. Onaylanmayacak bir şey yok dedi. Ama bakalım. Bekleyeceğiz. İlk bilgi projeyi çizen mühendisimize düşecekmiş. Bu arada bunlardan iniyorum da biraz dik. Arkadaşlar dua edin, ben de ediyorum. Mavi ojemi de sürdüm uğur getirsin diye. <laughs> Haydi hayırlısı.
İnşallah
Ama Tuncay çok komikti ya.
İşte biraz olur yani.
Evet, minik bir sorunumuz oldu. Ya burada olması biraz kötü oldu ama proje merkezinin T S'yi çok etkilemiyormuş. Aracımız arkadaşlar su akıtıyor. Bir şeyin tıpası mı ne çıkmış, neyse artık o.
O radyatör suyu işte, bu kötü. Yani aracın motorunun suyu kalmadı.
Araç projelendirme merkezinde araç tamir ediyoruz. <laughs>
Çok iyi oldu ya.
Gerçekten başımıza hep böyle şeyler geliyor, komik. Önceden YouTube kanalımız olsa başımıza gelen işleri anlatsak daha çok takipçimiz olurdu. <laughs>
Yıldızlar Oto'ya geldik arkadaşlar. Aracımızın muayeneye hazırlıyoruz aracımızı. Frenine, işte balatasına, orasına, burasına, cartına, curtuna bakacaklar. Şimdi ustam ilgileniyor yavaş yavaş. Evet ustam, ne diyorsun otobüsle alakalı?
Vallahi aracımız on numara beş yıldız.
Eyvallah.
Muntazam olmuş. İşte muhtemelen eksiklerine gidereceğiz Allah izin verirse.
Eyvallah.
Genel periyodik bakımlarını yapacağız. Aracımızı hazır edeceğiz.
Evet. Arkadaşlar Tarsus sanayisinde ustamız bizim tanıdığımız. Burada güzel yerleri var. Aracımızı da getirdik. Darkılınç babam orada. Ve yavaş yavaş aracımızı muayeneye hazırlıyoruz. Dün projeye girdik T S'ye. T S'ye girdikten sonra onay bekliyoruz şu an. Bugün belli olur dediler. Bakacağız.